Merhabalar, Triton TV'nin 3. bölümüne hoş geldiniz. Sky Factory'yi oynuyoruz. Ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Bugün Kenan'la birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki biz bölüm arasında biraz daha ilerledik. Biraz daha toprak yaptık. Şimdi kaldığımız yerden devam ederek ağaçlarımızı büyütmeye devam ediyoruz. Evet Kenancığım, ne kadar çok fidan toplarsak o kadar çok toprak üreteceğiz. İlk hedefimiz toprak üretmek ve bu toprakları taşa çevirmek.
Tamamdır abi.
Gördüğünüz gibi ben burada...
Buradan ağaçlarımızı büyüterek.
Aynen. Sen şimdi o ağaçları kurukla. Ben de buradaki toprakları toplayayım. Hop hop hop. 10 tane daha toprağımız oldu. Oo. Alo. Kenan, beni duyuyor musun?
Heh, buradayım abi.
Heh.
Duyuyorum abi.
Şimdi biraz daha ben bu elimdeki bulunan 10 toprağı sieve'den geçiriyorum. Daha fazla taş.
Elimde 4 tane fidan var abi şu an.
Onları dikerek kullan. Elinde biraz biriktir.
Diğer ağaçları büyütmeye devam ediyorum. Bu sırada karnım acıkmış.
Tamam.
Biraz elma yiyeyim.
Elmayı. Vein Miner modu kullandığın için çok daha hızlı acıkıyorsun.
Wayminder modu konuşamadım. Pardon arkadaşlar. Wayminder modunda galiba kuruğun tüketim hızı da artıyor galiba, değil mi abi?
Tabii ki, tabii ki. Ben hop bunları da indireyim. 39 tane daha taş parçası oldu. Hemen bunlardan cobblestone yapıyorum. Kenancığım, şimdi elimde 22 tane cobblestone oldu. Bunlardan bir fırın yapıyorum.
Tamamdır abi.
Hoppa. Kenancığım, acilen yağmura ihtiyacımız var. Ne yapsak? Yağmur duasına mı çıksak?
Evet, yağmur bir türlü yağ. Vallahi olabilir abi, biliyorum. <laughs> İşe yarar mı acaba? Bir deneyelim.
Suya ihtiyacımız var Kenan.
Bir de işin komiği yaparız. Bir de arkasından yağmur yağar bir süre sonra. <laughs> Minecraft'ta yağmur doğası diye.
Şimdi ben biraz odun kömürü üreteyim. Odun kömürü üretmek için de şuradan biraz ne var yakabileceğimiz, şunları yakalım. Şöyle 21 tane, hatta 10 tane üreteyim. Hoppa, bir ağaç daha büyüdü. Şimdi Kenancığım, achievement'larımıza tekrar geri dönelim. Ne diyor? Hammer kullanarak bu hammer'dan cobblestone'u gravel'a, gravel'ı kuma, kumu da toza çevirmemiz gerekiyor. Şimdi ben bir tane hammer yapayım. Bir tane de senin için yapayım. Hemen şuradan.
Sırada diğer fidanları büyütmeye uğruyorum.
Tamamdır. Hemen bir tane hammer yapıyorum gösterdiğim şekilde. Bir tane de Kenan için yapalım. Hoppa.
Evet. Hemen şunu kenara atayım.
Bunlar büyümez oldu resmen.
Aa, burada büyüdü.
Aldım abi Hammer'ı.
<laughs> Tamamdır.
Ha, iyi.
Hoppa.
Hop.
Hoppa. Ağaç yine Kenan'ın içine kaçtı.
Resmen öndekine
Buradan ben de biraz kuruk alayım.
karakter değil değişik oldu vallahi. Duruyor.
Hemen şunları toplayalım. Oo, Kenan. Çılgınsın kardeşim.
Ben Wayne Minder'ın yani Wayne Minder'ın nimetleri.
Dibine vurdun Wayne Miner'ın valla.
Yani.
Kenan gerçekten bu ağaç yetiştirme olayında çok başarılı.
Evet.
Hatta
Bu işe iyi oldu.
diğer kanallardan gelip Kenan'ı istediler.
<laughs>
Bakayım burada o bir sürü olmuş.
Ya her şeyin başı yani topraktan oluyor abi her şey. Biliyorsun.
Öyle, öyle, öyle. Biraz daha yapayım. Şimdi Kenancığım 9 tane odun kömürü yaptım. Bunlardan torç üretiyorum, yani meşale üretiyorum. Şimdi arkadaşlar F7'ye bastığımız zaman gördüğünüz gibi bazı X'ler, sarı X'ler oluşuyor. Bunlar ışığın ulaşmadığı noktalar. Buralara da torç koyarak diğer mobların spawn olmasını engelleyeceğiz. Hatta şöyle yapayım. Kenan'ımın da görüntüsünü biraz düzelteyim. Şimdilik rastgele yerleştiriyorum.
Kılıç oldu vallahi ortalık.
X'leri kapatacak şekilde.
Abi böyle bir ahşaplar, mumlar ortalık böyle bir Japon evlerine döndü. Böyle bir bakınca
Vallahi romantik oldu Kenan. Hoppa.
Minecraft'ta.
Oo, burada yine bir kocaman ağaç bitmişsin Kenan. Aa, twerklerin giderek
Oh, bayağı başarılı. Gerçekten.
kaliteyi arttırıyor vallahi. Bunu indirdim. Aa, şurayı da indirebilir miyim acaba? Bak boyum yetmiyor. Ona bir tane daha tahta koyayım altıma.
Abi bu arada elimde 9 tane fidan, 2 tane silkworm var. Onları sandığa bırakıyorum abi ben.
Tamam. Sandığa doldur abi. Tabii ki bunu yapmak için. O fidanlar.
Bu arada yine akşam oldu abi.
Akşam olsun abi. Gün dönsün ki yağmur görelim.
Şu an en büyük ihtiyacımız yağmur. Ki sonsuz yapabilelim.
Yağmur, evet. Kesinlikle. Hatta şurada biraz daha noktalar kalmış. Buraları da yerleştireyim. Torch. Kenancığım fidanları koydun mu sandığa?
Ha, koydum abi.
Burada 14 tane var. Şu 10 tane yedek bırakalım. 64 taneden 8 tane daha toprak üretelim.
Evet. 7 tanesini doldurdum. Bir tane de şuraya. O burada da bir ağaç daha büyüdü Kenan.
Güzel abi. Şu an en diptekini büyütmeye çalışıyoruz. Biraz inatçı.
İnaç.
Heh, o da büyüdü.
Oo, burada bayağı kalmış.
Yine acıkmışım.
Abi elmaları, topladığın elmaları götür. Acıma. Hop şuradan bir tane daha hemen üretelim. Kenan sana güzel bir şey söyleyeyim mi?
Evet abi.
Şu anda elmalarla besleniyoruz ya.
Aha.
Ağaçtan düşen silkworm'ler var ya.
Evet.
İpek böceği. Bunları pişirip yiyebiliyoruz.
Vay, o da güzelmiş abi. Vallahi iyi.
Sıkıntı yok herhalde senin için.
Yani şu an full görünüyor. Elmaları yedik ama tabii her gün menemen yenmez.
<laughs> Şu odunları da indireyim. Hoppa. Şimdi Kenancığım ağaçlarımızı kestik. Şu topraklarımızı toplayalım. 92, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Hop. Topraklara toplayayım.
Yalnız şu iki ağaçtır kırdığım fidanların hepsi yakın yerlere uzak yerlere düşüyor böyle, yani düşmeye yakın yerlere.
Hı hı.
Beni götürecek herhalde vallahi. Heyecanlanmaya başladım.
Şu an 9 tane daha toprak ürettim. Bunları da tekrar sieve'den geçiriyorum.
Ben elimdeki fidanlardan biraz diktim abi bu arada toprağa.
Sence tamamdır. Abi 6 tane ağaç yeterli. Gayet iyi üretim getiriyor.
Evet. Yani oldukça iyi ya. Yani özellikle oyunun başları için
Hı hı.
umarız bu verimlilikle ilerleriz.
Zaten bir kere taş üretimine geçebilirsek artık tahtaya ihtiyacımız kalmayacak. Hızlı bir şekilde bu işi çözeceğiz. Şimdi Kenancığım sieve'ledim. 34 tane daha taş parçası düştü. Bunları da tekrar çeviriyorum. Evet, 22 tane toplam cobblestone'umuz oldu. Hemen görevlerimize bakalım. Evet, yağmur hala yağmadı. Yağmur yağmadığı için sıkıntı yaşamaya devam ediyoruz. Şimdi bizden aynen suya ihtiyacımız var.
Ah şu yağmur bir yağsa.
Buradaki görevlere baktığımız zaman da clay yapabilmemiz için mesela görevi tamamlayabilmemiz için suya ihtiyacımız var. Clay yaptıktan sonra Crucible yapacağız. Crucible yaptığımız zaman lav üretebileceğiz. Lav ürettiğimiz zaman da su ve lavla daha fazla cobblestone üretebileceğiz.
Yalnız bu biraz sıkıntı. Bunun için hemen şunları indirelim. Şimdi Kenancığım, daha fazla materyal toplayabileceğimiz aslında moblardan düşen droplarla bunu yapabiliriz. Bunun için de bir tane mob spawner yapabiliriz. Mob spawner'da spawn olan mobları öldürerek onlardan düşenleri toplayabiliriz. Ne dersin? Bu bölümümüzde arkadaşlarla birlikte bir mob spawner yapalım.
Olur abi.
Şimdi mob spawner yapabilmek için kendi yataklarımızdan 25 blok daha ileriye gitmemiz lazım. Hatta şuradan bakalım, evet 25 blok daha ileri giderek spawner'dan toplayabiliriz. Kenancığım ben bu tarafa doğru bir tane spawner yapıyorum o zaman.
Tamam abi. Ben burada ağaçları büyütmeye devam ediyorum.
Tamamdır. Hemen şöyle.
Devam edelim.
Hemen ben yine slab yapıyorum odundan.
Odunumuz var mı abi peki yeteri kadar?
Var. Odun deposu olarak baya baya doldurduk sandıkları. Hemen şuradan. Abi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. Hadi bu da garantisi olsun. Hemen şuraya bir torç yerleştireyim.
Abi buradaki 25'ten kasıt hani adalar arasındaki yataktan bakarsak zaten
Abi doğduğumuz noktadan 25 birim öteye götürmemizi istiyor. Şimdi bunun mantığı aslında şu Kenan, bir tane karanlık oda oluşturacağız. Biliyorsun moblar karanlıkta spawn oluyorlar. Bu karanlık odanın içine doğan mobları da öldürerek şeyleri toplayacağız. Şimdilik küçük bir tane yapacağım. Tamam. Şu anda
muhtemelen küçük bir aralık bırakıp oradan artık alttan alttan öldürürüz herhalde.
aynen temizleyeceğiz. Kesinlikle. Ağaçlarımız ne durumda Kenan?
Abi olanlar vardı. Onları tekrardan göçürdüm.
Hı hı.
Büyüyenler var. Boşta kalan toprakların üstüne yeni fidanlar dikiyorum.
Hı hı.
Onlar da büyüsün.
Elinde ne kadar fidan var?
Şu an 4 tane var abi.
Abi onlardan fazladan 4 tane var.
Fazladan.
Sende niye bu kadar az fidan düşüyor ya?
Ben de normal kurukla yapıyorum ama ya başka bir yerde bir hata mı yapıyorum?
Zannetmiyorum abi. Abi ben taklaya gelme olasılığına dair şuradaki taşlarımızı biriktiriyorum. Burada 25 birim ileriye bir mob spawner'ı kuralım. Şurada 1, 2, 4, bir birim daha ilerleyeyim.
Planlar iyice zorlamaya başladı beni ya.
Şu anda ben ağaçlardan uzağım ya. Şu anda tek kişi gibisin orada. O yüzden ağaçlar biraz daha zor büyüyor.
Lütfen büyüyün artık lütfen. Büyüdü. Sesimi bak verdi en sonunda bir tanesi.
Çok güzel.
Diğerlerini de büyütüyorum.
Yalnız Kenancığım,
Umarım. Evet.
yağmura ihtiyacımız var.
Yağmur. Yağar herhalde ya. Yani <laughs>
Acaba Minecraft tanrılarına dua mı etsek? Yağmur duasına mı çıksak?
aslında yapılabilir. Belki bir işe yarar. İşte bir de o an yağıyormuş gerçekten. O bayağı bir komik olur.
Ben bu anda mob spawner'ım için alanımızı hazırladım. Kenarına da taklaya gelmemek için çitlerimizi çekiyorum. Dediğim gibi ilk başta çok büyük bir mob spawner yapmayacağım. Nasıl gidiyor Kenan fidan işi?
Abi bu iki ağaç bereketliydi. Şu an 18 tane oldu fidan.
Gayet güzel.
Koyalım. Geriye kalanlarını büyütmeye devam ediyorum abi şu anda.
Tamam.
4 tane de silkworm var abi elimde. Biraz daha fidanları arttırıp ondan sonra cobblestone'a koyacağım.
Gayet güzel. Çok güzel.
Galiba gerek var sanırım değil mi abi? Ben tam tabii
Hı hı. Hı hı.
şey yeni yeni anlıyorum da.
Şimdi tabii ki odun çağındayız. Ama bir kere taş çağına geçip taş üretimine geçtiğimiz zaman işlerimiz daha da rahatlayacak.
Zaten Kenan 3 bölümdür popo sallıyor. Buradan da görebiliyorum bakın. Şimdi Kenan istiyorsan yanıma gelirsen beraber yapalım mob spawner'ı. Arkadaşlar da görsünler.
Olabilir abi.
Hı hı. Hemen şu.
Bu fidanlar büyüsün.
Aynen.
Elimdeki fidanları ne yapayım abi? Cobblestone'lara koyayım mı yoksa sandığa mı aktarayım?
Şeye koy, sandıklarımıza koy.
Şimdi açık denizlere açılacağım. Düşerim düşerim. Aman diyeyim.
Yo, ben buraya trabzan yaptım senin için yine.
Odun falan getireyim mi abi? Bir şey lazım mı?
Yo, odun elimde materyal yeterince var.
Direkt geliyorum.
Hı hı. Kenancığım öncelikle şöyle 2'ye 2 yapıyorum. Gel sana da biraz odun atayım. Sen de o taraftan devam et.
Buradan direkt araları dolduruyorum abi.
Aynen, araları doldur. Şimdi bizim Enderman'a da ihtiyacımız var. Enderman spawn edebilmemiz için en az 3 yükseklik yapmamız lazım.
Bu taraftan da bir kat daha çıkıyorum abi o zaman.
Tamamdır. Şu andaki alan 3 birim oldu. Şimdi diğer mobların spawn olmaması için en üst katı ben yarım bloklarla yapıyorum ki gördüğünüz gibi burada sarı çarpılar çıkmıyor.
Abi de şey diyeceğim. Tepedeyken benim boş bıraktığım birkaç yer var yetişemediğim. Oraları da bir doldurabilirsem.
Tamamdır, oraları ben halledeceğim. O tarafı da tamamlamışsın. Çok güzel.
Şu arkada var abi bir tane boşluk. Bilmiyorum hani gerekli mi dolup dolmaması ama.
Yok, gerek yok. Bizim için dediğim gibi bir karanlık oda oluşturacağız. Bu karanlık odanın içine mobları spawn edeceğiz. Şimdi Kenan F7'ye basarsan sen de sarı çarpıları göreceksin.
Ha, evet. Şu an gördüm abi.
Hı hı. Bu spawner'ın dışında kalan yerleri ışıklandıracağız. Ama spawner'ın içine ışık vermeyeceğimiz için yaratıklar doğacaklar içinde. Şu anda üstünü kapattım. Yanıma geliyorum. Şimdi burada da aynı şekilde karanlıkta bırakmak için şu şekilde hop. İçi bir birim genişlikte olacak. Aynen.
Fazladan oldu galiba değil mi abi bunun?
Aman Vein Miner'lama.
Yok yok.
Tamamdır. Şu anda gördüğün gibi içi hala sarı çarpılardan oluşuyor. Şuraları da ışıklandıralım. Başka moblar da olmasın. Hatta şuraya da bir tane atayım.
Şu an bende iki birim ışık görünüyor abi ama tarafta yani.
Evet. Çünkü oraya şu anda ışık geliyor. Daha önünü kapatmadık. Şimdi Kenan Minecraft blok mantığıyla çalıştığı için her blok bir kareye denk geliyor. Ben buraya half slab'ler koyacağım. Sanki bir blok konmuş gibi. Biz açıklığı göreceğiz. Ama gördüğün gibi şu anda içerideki her yer
Heh. Karanlık ve kırmızıya döndü zaten çizgi.
karanlık. Aynen öyle. Tamamdır Kenan. Şu anda biz burada durduğumuz için moblar spawn olmayacak. Bizim buradan uzaklaşmamız lazım.
Buradan uzaklaşıyoruz.
Aynen. Evet Kenancığım, bir bölümün daha sonuna geldik. Bu bölümde mob spawner'ımızı yaptık. Hemen onu da işaretleyelim. Bir achievement'ımızı daha gerçekleştirdik. Ama tabii ki diğerlerine devam edebilmemiz için suya ihtiyacımız var. Su için de yağmura ihtiyacımız var. Bunun için artık yağmurun yağmasını bekliyoruz. Bu üçüncü bölümümüz oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.